22. Söz 1. Makam 5. Burhan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 5. Burhan. Ey vesveseli arkadaş, gel bu azim sarayın nakışlarına dikkat et ve bütün bu şehrin zinetlerine bak ve bütün bu memleketin tanzimatını gör ve bütün bu alemin sanatlarını tefekkür et. İşte bak, eğer nihayetsiz mucizeleri ve hünerleri olan gizli bir zatın kalemi işlemezse, bu nakışları sair şuursuz sebeplere, kör tesadüfe, sağır tabiata verilse, o vakit ya bu memleketin her bir taşı, her bir otu öyle muciz nüma nakkaş, öyle bir harikulade katip olması lazım gelir ki, bir harfte 1000 kitabı yazabilsin, bir nakışta milyonlar sanatı derc edebilsin. Çünkü bak, bu taşlardaki nakşa, haşiye bir, şecere-i hilkatin meyvesi olan insana ve kendi ağacının programını ve fihristesini taşıyan meyveye işarettir. Zira kalem-i kudret alemin kitab-ı kebirinde ne yazmışsa icmalini mahiyeti insaniyede yazmıştır. Kalem-i kader dağ gibi bir ağaçta ne yazmışsa tırnak gibi meyvesinde dahi derc etmiştir. Çünkü bak, bu taşlardaki nakşa her birisinde bütün sarayın nakışları var. Bütün şehrin tanzimat kanunları var. Bütün memleketin teşkilat programları var. Demek bu nakışları yapmak, bütün memleketi yapmak kadar harikadır. Öyleyse her bir nakış, her bir sanat o gizli zatın bir ilannamesidir, bir hatemidir. Madem bir harf katibini göstermeksizin olmaz, sanatlı bir nakış nakkaşını bildirmemek olmaz, nasıl olur ki bir harfte koca bir kitabı yazan, bir nakışta bin nakşı nakşeden nakkaş kendi kitabıyla ve nakşıyla bilinmesin? Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.